Dörder ol komutu. Emir komutu gelmeden olmuyoruz. Dörder ol. Sol, sağ. Evet, iki adım beraber. İkişer ol. Dörder ol. Sol, sağ. Sol, sağ. Aferin. İkişer ol. Sol. Geriye dön. Evet, ikişer ol. Hazır oldayız. Daha dikkatli. Dörder ol. İkişer ol. Dörder ol. Geriye dön. Evet, sol taraftakiler. İkişer ol. Aynı anda. Dörder ol. Geriye dön. İkişer ol. Unutma. Dörder ol.